Arkadaşlar selamünaleyküm, ben Esnon. Bugün ne yapacağız kardeşlerim? Sizin isteğiniz vardı. O isteğinizi yerine getireceğim. Öldüğüm kadar kasa açıyorum, yapacağım. Kasaları yani şeyden sonra açtım ancak aralarda göreceksiniz siz. Videoya geçmeden önce kardeşlerim hepsinden verdik. Bu sefer de neyi veriyorum? dokuz dolar on dolar civarında bir değeri var. Zeus Olympus sizlere hediye ediyorum. Katılmak için ne yapıyorsun? Bu videoyu beğeniyorsun, abone oluyorsun ve de videonun altına video ile ilgili yorum bırakıyorsun. Hadi bol şans, iyi seyirler. Yanımda kim var? Yanımda Skinsken'den Barış var. Hoş geldin kardeşim.
Efendim?
Hoş buldum abi.
İnşallah seksilisinden e-sporculuğunu gösterecek. Bu arada Skinsken'i tanımayan varsa bu Eternal Fire'dir, Navi'dir, Vitality'dir. Hepsinden tekli falan e-sporculardan birisidir kendisi.
Aynen aynen.
Ha, ona güveniyorum.
Aynen öyle.
Ona güveniyorum. O beni öldürtmez diye düşünüyorum. Cebimizden para çıkmasın.
İnşallah abi, hadi bakalım. Sağlı solda bakalım abi. Long geliyor bu arada. Vay.
Amına e-sporcu. Amına öl lan. Öl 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 öl. Oğlum. Rezil rüsva aldık ya.
Onun canı az ya.
Orospu sağdan da çıktı. Onun canı azdı. Diğer lavuk. Zaman var mı?
Diğeri korkuyor abi.
Orospu kaçtı. Ananı sikeyim.
Oha.
Ne, ne öldüm la ben? Bu niye mola aldı lan? Buraları kırparsın.
Onlar arkadan havlar.
Onlar arkadan. Arkadan rav rav. Önden rav rav rav. Bunları koyuyormuş videoya ya.
<laughs> Koyar koyar bu arada.
<laughs> Aha kaldığımız yerden devam. Koşa koşa vuracağım ya.
Mola aldılar ya. Korktular biraz abi.
Koşa koşa vuracağım. Amını götünü sikeyim ya. Oğlum adamlar iyi lan. Hele. Diğerinin canı azdı. Geldi.
Long'da o galiba.
Long'dan geldi lan.
Ananı
Long'dan. Oğlum iki sıfır iki <laughs> tane öldü bile şimdiden.
s**erim onu.
Amına koyayım. Onlar arkadan avlıyor işte. G four Skins'e yatırım yaptığınız zaman Esnon kodunu kullanarak yüzde on beş ile yüzde yirmi beş arasında bonus alabilirsin. Tabi event puanlarını işin içine kattığın zaman daha önce yatırımı yoksa bu görmüş olduğun. Bu kırk centlik kasadan bedavadan alabilirsin. İçinden yüz elli dolarlar da çünkü üç tane yüz elli dolar var, elli dolar var, on yedi var. on yedileri yedileri kazanan kardeşlerim de var. Ancak ortalama olarak kırk cent veriyor. Kardeşlerim şöyle yüzde on U S B kasasından on üç dolarlık bir bedel oluşturdum ve kankam yüz seksen yedi bak bu kasanın tanesi üç dolar. üç dolardan yüz seksen bak. Bak görüyorsun başkan. Adam işi, adam işi. Daha ne diyeceksin ki? Kanka bu ne lan? Oğlum ne oluyor buna? Kafayı yemiş. Anasını sikeyim on üç dolardan ödediği paraya bak. iki yüz elli. Kardeşlerim siz de gelip buradan bedavadan hiçbir şekilde bedel atmadan ücretsiz bir şekilde takas yapabilirsiniz. Bu takas sayesinde şu görmüş olduğunuz seviye altı kasasını bedavadan açabilirsiniz. Günlük ortalama bir dolar atıyor. otuz gün boyunca on dokuz saatte bir açabiliyorsun. Bak mesela bir dolarlık U S B attı. Hadi bol şans.
Ananı.
Oğlum sikerim ben bunu.
Lan.
Ben bu çocuğu sikerim. Bu çocuk çok iyi amına koyayım. üç oldu.
üç kasa gitti.
Abi batıyorsun abi.
Valla batacağız amına koyayım. üç kasa gitti şimdiden.
Hacı diye geldi.
Şu an Valve zengin amına koyayım. Ben short'tan gideyim ya direkt. Hatta ikimiz aynı yerden de... Aa, gerçi yaktı. Bu orospu nerede lan?
Vurdum birini. Öbürü nerede bilmiyorum abi. Olabilir. Sağında direkt.
Büyük ihtimal evde ha. Lan lan evde evde.
Siktir ya.
Oğlum ben yine öldüm amına koyayım dört kasa. Hele. Kaça kaç gidiyor? Of, dünya rekoru.
<laughs>
Çok komik. Bana bir A K pompalasana la.
Abi ya.
Bir adam vurayım ya.
Mayer gibi oynuyorsun abi.
Ayardan hala iyiyim de orası ayrı. Şimdi A K'mi aldım ya, şimdi izle. Ya ananı s- Bak ben A K'yi alınca adam sikerim ya.
Helal lan abi. Lan site'da site'da. Abi senin önünde.
Of, orospu bana bakıyormuş.
Lan nasıl vurdu lan?
Sana bakıyor sandım ya. Helal. Ölmediğim el yok la. En azından bir adam aldım, ona da şükür. E, sikeriz ya biz bunları. C T daha kolay.
Geldi. Birisi yakın. Ananı. Abi şu şey orada.
Dur bomba atayım. Bekle, gitme gitme gitme.
Uh.
Helal. Sonunda ölmedim amına koyayım.
Simple. Yat aşağı simple.
Simple kim amına? Gelsin teke tek.
Abi FaZe Simple'dan önce zaten bana teklif verdi. Sen zaten gö- gördün yani kontrat falan.
Aha. Doğru ya. Şimdi FaZe'i saymadım bile. FaZe kötü takım oğlum.
Az geldi abi.
Siktir et amına koyayım. Oğlum burada koskoca Esnon Espor var lan.
Rakam az. Yine mi short abi? Abi bir kere vurdum. Aa, öldüm al.
Oy, orospu'nun durduğu yere bak.
Siktir.
Oğlum bu çok iyi lan.
Hocam mucize arıyoruz. Vol iki defa walkout. Arjantin. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Ne?
Gotik karı bayağı iyiymiş ha. Karşıda direkt.
Gotik karı. Ben, ben, ben malım biliyor musun abi valla.
Vallahi sende de var biraz ya. Bana çekmişin gibi.
Bir tık val.
Geldi ha şeyden.
Ha şeyde arkamda.
Helal lan. Ben birazcık şey kalayım ya. Ölmemeye çalışayım amına koyayım.
Abi
altı kasa, iki buçuktan kasa açma, altıda kasadan hesap battık.
Long yine şey yapıyor abi, rushlıyor. Lan bu burada yine amına
Recep. Neredesin?
kodum. Yapma be, short'ta yakında. Ha, öbürü de şeyde abi.
A P'si varmış lan. Ben onu pompalı sandım da gerçi yine vuramazdım ben onu ya.
Benden çaldı ya.
Öleceğim amına koyayım. Oy, orospu karısı ya.
Şimdi siktim onları. Kaç öldüm? yedi öldük. Hop yedi tane girdi amına koyayım. <laughs> Durun elim ısınık değil ya. Yeni uyanmışım. Şimdi Longre'den gidiyorum ben. Bak izle. Çıkışıma tek atıyorum. Amanı kolumu götümü sikim.
Buraya gitti ya.
Korkak orospu. Of. Amına koyayım. Keşke senin öldüğün kadar kasa açsaydım ha.
Kolay ya.
<laughs> Cepte para kalır.
Değil mi değil mi? Gabe'ın göbeğine
Dur pompeli çekeyim. Benim sayemde şimdi gidecek Big Mac falan yiyecek amına koyduğum.
ya yanlışlıkla kendime bom- bomba attım ya.
Adam burada lan.
Bir yandı bu arada bir kere.
O anasını kafa yedi de pompalıyla yedi. Geldi. Öyle.
Silah ne amına?
Ben bunu kullanıyordum oğlum işte. Silahıma laf etme amına koyayım. Oğlum adama birine yetmiş birine sekiz vurmuşum. Ben yine öldüm amına koyayım. At kullanayım ya.
Menü aha, artı dokuzun nugget alacak abi adam ya.
Aa amına kodum geldi.
Ölme artık.
Oğlum bu benden daha iyi kullanıyormuş. Canı az ama.
Oğlum nasıl vuracağım beni oradan amına? Eşek. Amına koyayım.
Helal lan. Bak ikisini de sikmişim. Ben bu eli öldüm saymam. Bak ben bu eli öldüm saymam. İkisini de elle vurmuşum.
<laughs> Değil mi abi? İzleyiciler sayar ama abi ben onu anlamam yani.
Tamam şimdi şaka maka bir tarafa gerçekten başlayak ya. Harbici başlayayım da.
Abi zaten daha ne kadar öleceksin zaten abi ama.
Yok. Harbi daha ne kadar öleceğim amına.
Yani. Başlamak için bir, bir tık geç kaldık gibi geldi şu an.
Oğlum ben başlayamıyorum. Sikerim bunları. Vallahi sikerim. Amına. Geldi long'dan low H P. Long geldi aynı. Helal lan. Ya amını sikim, birine yirmi beş birine altmış vurmuşum.
Ee,
Can cilak atsana. Onları arkadan havlatayım. üçüne üçe on birine amına koyayım. Dünyanın en iyi e-sporcusu olduğumu gösterdim herhalde. Flash yedim amına.
Mayer'den hala iyisin abi.
Yok yok. Mayer'den arayayım da. Oh bir yer. Bak. Lan buradaymış o da. Amına koyayım. Kendimi öldürdüm lan.
Abi flash attım, flash attım.
Aa, onu sen al.
Bana geldi galiba.
La bomba buradaydı en son.
Helal.
Bana gelmiş, aldım.
Ay bak bir tane kurtulduk. on bir kasayla kurtulduk. Ne yapayım işte, e-sporcu olunca böyle oluyor. Vallahi kardeşlerim videomuz bu kadardı. Siz kasaları göreceksiniz. Ben kasaları tabii oyundan sonra açacağım. Oyunun ortasında falan açmayacağım. Çünkü yolda işte çok kısa sürüyor kanka bekleme süresi. Skin Scan'e de geldiği için teşekkür ediyorum. Seksiyle oynadı, beni taşıdı. Allah razı olsun. Yoksa o on bir kasa olacaktı, on beş kasa amına koyayım. Buna da şükür.
Aynen öyle, eyvallah.
Yani videoyu da beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. İkimizin de kanalına abone olursanız bize destek olmuş olursunuz. Hadi Allah'a emanet, seviliyorsunuz. Görüşürüz. Kardeşlerim U S B çene kıran çekilişimizi sonuçlandırıyoruz. yüz yirmi bir tane hani şey olmayan yorum var. Spam olmayan yorum var. Emre Nisa kardeşim, Emre Nisa kırk bir kardeşim. Yalnız ben açmışım gibi üzüldüm. Kardeşime hayırlı uğurlu olsun. D C'den gelip yazarsa, ulaşırsa D C grubuna aşağıdaki linkten hediyesini gönderelim. Hadi iyi seyirler.